Akıllı mı akıllı bir horoz evinin penceresine tünemiş, etrafı izliyormuş. Yoldan geçen kurnaz tilki onu görmüş ve acıkmış karnını doyurmak için bir şeyler uydurmuş aklından. Ağacın altına gelmiş ve "Horoz kardeş, bütün hayvanlar barışmaya karar verdi. Duymadın mı? Duymadıysan da işte geldim, sana haber getirdim. Haydi in aşağıda öpüşüp barışalım. Gidip kümestekilere de haber veririz, kucaklaşırız. Daha gidip karşı köydeki hayvanlara da müjdeyi vereceğim" demiş. Tilki bu sırada "Ne de güzel bir şey buldum. Şimdi bu aptal horoz ağacın tepesinden inecek. Ben de karnımı bir güzel doyuracağım" diye geçiyormuş aklından. Akıllı horoz tilkinin ne yapmaya çalıştığını anlamış. Ona yemek olmaya hiç niyeti yokmuş. Aşağıya doğru eğilmiş ve "Tilki kardeş, bu duruma ne kadar sevindim bilemezsin. Hele buralara kadar gelip bizlere haber vermenden nasıl mutlu oldum anlatamam. Bak, karşıdan iki tane kurt geliyor. Onlar da haber vermek istediler herhalde. Buradan ineyim de hep beraber kutlayalım bu barışı" demiş. Tilki gerçekten kurtlar geliyor mu diye arkasına bile bakmadan "Hoşça kal, benim gitmem gerek" demiş ve uzaklaşmış telaşla. Ormanın derinliklerine doğru gitmiş ve gözden kaybolmuş. Kurnaz tilkiyi alt eden akıllı horoz ise gururlanmış ve olduğu yerden onun gittiği tarafa bakıp kıs kıs gülmüş.